Bu videoda sizlerle beraber iPhone on dört ailesinde satın almanızı önereceğim aksesuarlar var. Hatta önereceğim ve önermeyeceğim diyeyim. Şimdi gelin isterseniz hızlıca videoya başlayalım. Ve aynı zamanda aşağıda bir link bırakıyorum. Buradan da önerdiğim ve önermediğim ürünleri görüp oradan alıp almama kararını verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi video başlıyor. Birinci önerim tabii ki kılıf olacak arkadaşlar. Böyle bir telefon aldığınız zaman hemen koruma altına almanızı öneriyorum. O yüzden burada kılıf önerilerim var. Ben aktif olarak şu anda Buff'ın bir kılıfını kullanıyorum ve aynı zamanda bu Buff'ın farklı seçenekleri de var. Ben burada silikon kılıfları sevmiyorum. Genellikle uzun bir süre kullanıldıktan sonrasında böyle hafif bir yapışkan hissiyatı veriyor. O yüzden bu parlak olanı tercih ettim ya da plastik olanları tercih ediyorum. Bunun tercih etmemdeki sebep arka tarafında da MagSafe var. Böylelikle MagSafe tüm alanlara rahatlıkla yapıştırabiliyorum. Önereceğim ürünlerden ilki kılıf olacak. Ve aynı zamanda hepsi burada da iPhone on dört Pro yazıp en ucuz kılıfı da sipariş ettim. O da geldi. Burada gördüğünüz gibi bir kılıf. Ancak on dört Pro dememe rağmen Pro Max yollamışlar. O yüzden ne yazık ki şu anda bunun içine koyup test edemiyorum. Ama vermiş olduğu hissiyat ve görmüş olduğunuz gibi kullanılan kalite bence güzel. Bu fiyat aralığında ya da fiyat performans bir şey arıyorsanız da burada yine aşağıda linklerde bulunan bu kılıfı da satın alabilirsiniz ve aynı zamanda gördüğünüz gibi bir lens koruması da bulunuyor. Evet, demin kılıfımızda lens koruması var dedik. Şimdi ise lens korumalarından bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi şöyle iki çeşit olan lens korumasından da satın aldım yine bu video için ve testlerimi gerçekleştirdim. Biliyorsunuz iPhone on dört ve on dört Pro gerçekten çok iyi kameralara sahip ancak önlerine böyle plastik şeyler takarak kalitesini düşürüyor muyuz, düşürmüyor muyuz? Bununla ilgili olarak detaylı bir videom gelecek. Geldiği zaman aşağıdaki linklere zaten bunu bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Ama günün sonunda benim önerim ikisini de kullanmamanız. Çünkü ikisinde de kalite farkları oluyor. Özellikle şu tek tek olan takılanlardaki inanılmaz derecede fark ediyor. Onu söyleyebilirim. Fotoğrafın kontrastını ve keskinliğini götürüyor. Bundaki problem ise aslında fotoğraf kalitesini çok fazla etki etmiyor ama gün içerisinde eğer eliniz buradaki alana gelip burayı böyle hani elinizdeki yağ buraya gelirse ciddi şekilde fotoğraflarınız bulanık çıkmaya başlıyor. O yüzden benim önerim ikisini de kullanmamanız. Zaten buradaki aslında lens kısmı kaliteli ve güzel lensler olduğu için, yani safir cam kullanıldığı için burada çizilmesi ya da başına bir şey gelmesi çok olası değil. Yani çok ciddi bir darbe alırsa tabii ki bir şey olur ama siz yine mümkün olunca korumaya dikkat edin. Bu tarz ıvır zıvır şeyler takmayın. Üçüncü önereceğim şey ise bir masa standı arkadaşlar. Bu masa standının ben zaten daha öncesinde detaylı olarak incelemiştim. T-Tech'in bir masa standı. Demin de söylediğim gibi MagSafe bir kılıfınız varsa bunu bu şekilde buraya oturtuyorsunuz ve gönül rahatlığıyla kullanabiliyorsunuz. Bu standın güzel bir özelliği var. Şurası kablosuz şarjı destekliyor. Farklı cihazlarını buradan şarj edebiliyorsunuz ve üst tarafında ise Watch kısmı var. Yani Apple Watch'unuz varsa Apple Watch'unuzu da buradan şarj edebiliyorsunuz. Arka tarafından bir tip C giriş bulunuyor. Bu tip C giriş üzerinden cihaz şarj oluyor ve aynı zamanda şu ön tarafında da bir lamba var. Bu lamba da gerçekten güzel ve loş bir ışık katıyor. İsterseniz bu ışığı da buradan kapatabiliyorsunuz. Benim günlük olarak kullandığım ve masamda da olan bir cihaz.
Evet, şimdi ise bir tık daha ucuz bir ürünü önereceğim sizlere. Gördüğünüz gibi kablo koruma arkadaşlar. Her ne kadar ben kablolarıma çok ciddi şekilde özen göstererek kullansam da bazen istemesek de bu tarz darbeler alınabiliyor arkadaşlar. O yüzden o yüzden kablonuza şöyle bir şey takıyor olmanız aslında kablonuzun ömrünü çok ciddi şekilde uzatacaktır. İki ucuna da takmanızı öneririm. Eğer sizler için bunun bir tanesi büyük geliyorsa belki ikiye kesip de takabilirsiniz. Bana bir tık büyük geldi. O yüzden bir tane alıp ikiye bölüp takmanız çok daha doğru olacaktır. Bence sadece Apple kablolar için değil, genel olarak kullandığınız ve korumak istediğiniz kablolar için gerçekten güzel ve, ve aynı zamanda yüksek maliyeti olmayan bir aksesuar. Evet, kulaklık kısmına geldiğimiz zaman ise burada önereceğim kulaklık Apple AirPods, yani Apple'ın kendi kulaklığı olacak. Sorunsuz bir bağlantı ve aynı zamanda Apple ekosistemindeyseniz bir sıkıntı yaşamak istemiyorsanız burada önereceğim kulaklık Apple AirPods olacaktır. Ha ben bu arada kendim ne kullanıyorum diyecek olursanız ben Sony'nin kulaklığını kullanıyorum. Sony W H bin X M dört kulaklığını kullanıyorum. Çünkü genel olarak bana sağlamış olduğu artılar çok daha farklı. Onun da incelemesini isterseniz aşağıdaki linklere bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, güç kısmına geldiğimiz zaman ise Apple cihazlarda artık şarj adaptörü ne yazık ki kutu içerisinden çıkmıyor. İsterseniz Apple'ın kendi orijinal şarj adaptörünü alabilirsiniz. İsterseniz de üçüncü parti Spigen ya da Baseus gibi markaları tercih edebilirsiniz. Açık konuşmak gerekirse bende ikisi de var, hatta üçü de var. Baseus'unki de var. Baseus'u yeni aldım çünkü üzerinde iki tane tip C giriş ve bir tane de normal giriş bulunuyor. Böylelikle aynı anda çeşitli cihazlarımızı şarj edebiliyoruz. Beğendiğimi söylemek istiyorum. Kullandığım kablo orijinal Apple'ın kendi kutusunun içerisinden çıkan kablo ve aynı zamanda aldığım kablolar da yine Apple'ın kendi kablosu. Ancak adaptör kısmına geldiğimiz zaman ben uzun zamandan beri, belki iki ya da üç seneden beri Spigen'i zaten kullanıyorum. Orijinal adaptörümü de kullanıyorum. Baseus da aramıza yeni katıldı. Üçünü de öneriyorum. Üçünü de aşağıya linkliyorum. Önereceğim bir sonraki ürün ise yine T-Tech ailesinden olacak. Bu da T-Tech'in arabalar için üretmiş olduğu MagSafe uyumlu bir şarj cihazı arkadaşlar. Ben bunu arabama koydum ve MagSafe uyumlu olduğu için kullanımı gerçekten çok kolaylaştırdı. Daha önceki telefonumda MagSafe vardı ancak kılıfım bunu desteklemiyordu. MagSafe uyumlu bir kılıf almamıştım. Kılıfı değiştirdikten sonra aslında yan aksesuarları da MagSafe uyumlu yaptım. Böylelikle araba kullanırken de orada bir kıskaçla vesaire uğraşmaya gerek kalmıyor ya da harici olarak bir mıknatıs vesaire koymanıza gerek kalmıyor cihazınızın arkasına. Şimdi MagSafe'in üzerinde çok durduk. Şimdi de farklı bir aksesuar göstermek istiyorum. Bu da yine Buff'ın aksesuarı. Gördüğünüz gibi yuvarlak bir şey aslında bu. Arka tarafında bir tane bant var. Bunu telefonunuza yapıştırabiliyorsunuz. Bunun özelliği ne biliyor musunuz? Aslında MagSafe uyumlu olmayan kılıflarınızı MagSafe uyumlu hale getirebiliyor arkadaşlar. Bunu böyle dışarına yapıştırdığınız zaman kılıfınızın işte artık kılıfınız MagSafe uyumlu olmasa da böylelikle telefonunuza MagSafe'i en azından aksesuar olarak destekliyor olacak. Tabii ki şarj olarak bunu iletmiyor arkadaşlar. Onun da altını çizmek istiyorum. Sadece burada bahsettiğim gibi yan aksesuarları kullanmak isterseniz böyle bir adaptör alırsanız rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu videoyu çekmeden önce açıkçası bir araştırma yaptım. Neler alabilirim, sizlere neler önerebilirim diye. Burada dikkatimi çeken bir diğer aksesuar ise hoparlörlerin üzerine yapıştırılan bu sticker oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi incecik ufacık bir şey. Ses kalitesine herhangi bir şekilde bir sıkıntı vermiyor. Telefonunuzun bu alt tarafındaki alanlara yapıştırırsanız hoparlör ve mikrofon Herhangi bir şekilde bir kir, pislik vesaire girmesini engelliyor. O yüzden bunu da beğendiğimi söylemek istiyorum. Tabii ki burada şöyle bir nokta var. Burada benimki gibi şeffaf bir kılıf kullanıyorsanız burada bunun duruşunu belki beğenmeyebilirsiniz. O yüzden daha koyu renk kılıflarla daha iyi bir şekilde duracağını düşünüyorum. Aynı şekilde telefonu kılıfsız kullanıyorsanız yine sırıtacaktır. O yüzden koyu renk bir kılıfla kullandığınız zaman bunu takabilirsiniz. Ses performansında da bir değişiklik olmadığını tekrardan söylemek istiyorum. Aksesuar arayışını gerçekleştirirken beğendiğim ürünlerden bir tanesi ise yine burada görmüş olduğunuz gibi bir stand oldu arkadaşlar. Bu stand demin söylediğim gibi aslında MagSafe uyumlu değil, bu kanca üzerine çalışıyor. Şu şekilde kancasını şuradan şu şekilde takarak bu hale getirebiliyorsunuz ve masanızda rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. İsterseniz yatay, isterseniz dikey ya da şurasında bulunan alanı şöyle gevşeterek şöyle yükseklik ayarında gerçekleştirebiliyorsunuz. O yüzden farklı kullanım koşullarına da gerçekten elverişli güzel bir aksesuar olduğunu söylemek istiyorum. Özellikle bu fiyat aralığı için bence mutlaka yine evinizde bulunması gereken aksesuarlardan biri. İnternette bazen görseller görüyorum. İnsanlar laptoplarının yanına böyle şu şekilde MagSafe yardımı ile telefonlarını yapıştırıyorlar. İşte şu şekilde. İşte bu adaptör de bu işe yarıyor arkadaşlar. Yine Buff'ın bir aksesuarı bu. Laptopunuza şu kısmı yapıştırıyorsunuz ve laptopunuzun üstünde bir çıkıntı olmuş oluyor ve açık konuşmak gerekirse ben bu tarz şeyleri laptoplarımın üzerine yapıştırmayı sevmiyorum. O yüzden laptopun üzerine deneyimlemedim ama örnek vermek gerekirse isterseniz bunu gelip burada gördüğünüz gibi telefonunuz rahat bir şekilde burada duracaktır. Ama demin de söylediğim gibi tabii bunun için laptopunuzun üzerine bunu yapıştırmanız lazım. Böylelikle bunu aktif bir şekilde kullanabilirsiniz. Ya da isterseniz farklı bir yerlere de yapıştırabilirsiniz. Bunu tabii ki tamamıyla size kalmış. Ekran koruyucu kısmına geldiğimiz zaman ise burada benim size önerim yine kendi kullandığım marka olan Buff olacak arkadaşlar. Hani buradaki hissiyatı, ekranda bırakmış olduğu parmak izi seviyesinin az olması gibi gibi bir sürü farklı sebep sayabilirim sizlere. Burada ben bunu taktım. Telefonu aldığım günden itibaren ve sonrasında hiç problem yaşamadım. Gönül rahatlığıyla severek kullanıyorum. Buradaki önerim de yine bu ürün olacaktır. Önereceğim son ürün ise ViewSonic'in View Stylus kalemi olacak arkadaşlar. Bu kalem iPhone'larla da çalışabiliyor. Normalde biliyorsunuz dışarıda satılan Apple Pencil satın aldığınız zaman ya da üçüncü parti bir kalemi aldığınız zaman iPhone'u desteklemiyor. Ancak siz iPhone'larınızda da kalem deneyimini yaşamak isterseniz ViewSonic View Stylus isimli bu kalemine göz atabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten kullanışlı güzel bir ürün olmuş. Evet, peki ya sizin bu videoda görmediğiniz ama aktif olarak kullandığınız ve memnun kaldığınız ürünleri aşağıdaki yorumlar kısmına yazmanızı rica edeceğim. Böylelikle biz de bu ürünleri görelim, biz de kullanalım arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.